Hayat Akarken de bir sonraki durağımız Kastamonu'nun diğer sahil ilçesi Çatalzeytin. Şair Tahsin Şentürk'ün dizelerinde dile getirdiği gibi deniz havasıyla orman havası harman olmuş, nikah kıymış yeşille mavi, Çatalzeytin doğmuş. Övgüsünü fazlasıyla hak eden, gerçekten yeşille mavinin iç içe olduğu nadide bir ilçe Çatalzeytin.
Çatalzeytin içinde bulunduğun zaman huzur, dışında olduğunda ise kalbinin bir kenarında sevdadır. Çatalzeytin yemyeşil yamacın kenarında, masmavi Karadeniz'in kıyıcığında, altın sarısı kumların üzerinde bir yılın yorgunluğunu atabileceğiniz Ginolu koyuyla, merkeze otuz kilometre uzaklıktaki Ağustos'un on beşinde bile karın bulunduğu Koru Yaylası'yla bir turizm cennettir. Çatalzeytin, tarihin, coğrafyanın ve doğanın insanlığa bir lütfudur.
Çatalzeytin Belediye Başkanı Musa İhsan Uğuz ise Çatalzeytin'in tarihini ve bugününü şöyle özetliyor bize.
Çatalzeytin'de en eski yerleşim yeri olarak Ginolu Kalemiz vardır. Yaklaşık milattan önce dört bin yıllarına dayanmaktadır. Cenevizler yaşamıştır bu Ginolu Kalesi'nde. Osmanlı zamanında önemli kadılık merkezi olarak kullanılmıştır. Yine tarihi eser olarak e, ahşap evlerimiz vardır. Bunun yanında yaylalarda gün yüzüne çıkmamış e, saraylarımız vardır. Bu daha araştırması yapılmamış ama kalıntı olarak gün yüzüne çıkmıştır. Yine e, Ginolu'da önemli merkez dediğimiz yaklaşık Ginolu'muzun e, on mil açığında denizin içerisinde e, yaptığımız tespitlere göre iki tane batık kent vardır. Bu batık kent sadece Çatalzeytin tarihini değil, Karadeniz tarihine de ışık tutacak, Karadeniz'in e, gün görmemiş tarihini yüzeye çıkaracak, gün yüzüne çıkaracak önemli tarih merkezlerinden olacağını inanıyoruz biz. Yine tarihi bilinmeyen, çok eski devirlerde yapılan ve e, Türkiye'deki diğer hamamlara benzemeyen tarihi bir hamamımız vardır. Çatalzeytinli ilk buraya yerleşirken hamamı yapmış. Yani temizlik imandan gelir prensibinden hareket ederek bu hamamı ilçemize kazandırmış ve e, kullanımına sunmuştur. Ginolu gerçekten araştırmaya değer, e, tarihi özelliği olan e, bir mevkidir. Çünkü e, burada muhteşem bir koy vardır. Bu koyda zaman zaman her ne kadar İstiklal mücadelesinde e, İstanbul'dan gelen mermiler İnebolu üzerinden taşınsa dahi zaman zaman bu Ginolu koyları da İstiklal Savaşı'nın mücadelesinde kale ve e, koy e, kullanılmıştır. Çatalzeytin halkı da Kurtuluş Savaşı'nda her zaman milli mücadelede yardımcı olmuştur. Dikkat ederseniz ilçemizi gezdiğimiz zaman yabancı plakalı araçlar söz konusudur. Gerek Hollanda'da, gerek İsviçre'de, gerek Almanya'da yaşayan hemşerilerimiz binlerce kilometre yolu kat ederek sadece üç günlüğüne dahi olsa memleketini görme özlemiyle yanıp tutuşmakta ve memleket özlemlerini özellikle yaz aylarında gidermektedir.
Ginolu koylarını ise Çatalzeytin belgeseli yönetmeni Emin Türkay Öztürk'ten dinliyoruz.
Şimdi bu nokta Ginolu doğal plajının Kayıklarbaşı bölgesi. Burada doğal e, koylarımız var gördüğünüz gibi. E, kuşların cenneti olmuş burası. Sakin, insan ayağı değmemiş noktalar, gerek deniz, kayalar ve kayalar üstündeki ağaçlarda e, kuşlar kendilerine yuva yapmış durumdalar. Burası Ginolu'nun güzelliklerinin en doruk noktası diyebilirim.
Çatalzeytin yöresinin birbirinden güzel lezzetlerini hazırladığı yemek kitabıyla günümüze taşıyan Günay Hanım, Hayat Akarken ekibine yöreye özel bir yemek yapıyor.
Çatalzeytin yöresine ait çok az bilinen bir yemek yapmayı düşünüyorum. Kulumcak yemeği. Çatalzeytin'de de herkes çok bilmiyor ama çok lezzetli bir bitki. Salatada dahi kullanılabiliyor rahatlıkla. Bütün sebzeler gibi önce kulumcağı yıkıyoruz. Hatta e, mümkünse biraz birkaç damla sirkeli suda kulumcaklarımızı bekletiyoruz. Hamur yoğurma dışında mümkün olduğunca ben eldiven kullanmıyorum. Yalnız elimi çok bol yıkamaya ve hijyene dikkat ediyorum. Çok fazla küçük doğramama da gerek yok. Bizim için bu kadarı bir kaygana için yeterli. Şimdi bunu alıyoruz.
Malzemeleri e, genel anlamda sayabilir miyiz?
Şimdi bizim dört yumurtamız var. Bir kaşık tereyağımız, bir kaşık unumuz. İçine birazcık tuz, biraz karabiber. Yok, bu tamam, hazır. Ben e, tavanın altını yakmıştım. Biraz tereyağı koyuyoruz. Şimdi bir kaşık yağımızı koyuyoruz.
E, kulumcak bitkisini tavamıza koyduk. Daha sonra da ya on dakikada pişer en fazla.
Ne kadar zamanda pişiyor aşağı yukarı? Karıştırmaya falan gerek var mı tam olarak?
Hayır, karıştırmaya hiç gerek yok. Kendiliğinden altı pişecek. Sonra düz bir kapla çevireceğiz.
Kısık ateşte, kısık ateşte zannediyorum.
Biraz kısık ateşte daha iyi olur pişerek ama biz belki zaman dar olduğu için az biraz açtım ben onu. Çatalzeytin küçük bir yer ama mutfağı e, çok zengin. Hatta e, şöyle diyebilirim ki Osmanlı mutfağını sanki birebir muhafaza ediyor gibi. Yörede. Hamur işleri var, tarhanası, kuskusu, eriştesi, e, kışlık e, her şeyi burada yapılıyor. Kulumcak yemeğinin sonuna geldik. Pişirdik, servise hazır. E, buyurun tatmanızı istiyorum.
Ben de, ben de müsaadenizle şöyle bir tadına bakayım.
Çok memnun olurum.
O kadar yemekten sonra.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Gerçekten süper.
Ay çok teşekkür ederim.
Ellerinize sağlık.
Çok çok sağ olun.
Çatalzeytinler adına ben de size ayrıca teşekkür ediyorum. Bu kitaptan böyle güzel bir lezzetten dolayı.
Ben de.
Çatalzeytin ve Abana'nın güzellikleri anlatmakla bitecek gibi değil. Bizim size tavsiyemiz Kastamonu'nun bu saklı cennetlerini bizzat gelip görmeniz.